Mevsimlerin oluşumu hem dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinden hem de dünyanın eksen eğikliğinden kaynaklanmaktadır. Yukarıda görseli verilen dünya modeli ile ilgili aşağıda yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Bu konumdaki tarihimiz yirmi bir Aralık olacaktır diyebiliriz. Ki bu tarihte dikkat edersek güney yarımküre ışınlar dik açıyla gelmekte ya da dike yakın açıyla gelmekte. Demek ki burada yaz mevsimi başlangıcı olacak. Kuzey yarımkürede ise kış başlangıcı olacaktır diyebiliriz. Peki A seçeneği, güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Zaten bu şekilde bahsettik. Bu doğru. B. Kuzey yarımkürede yaz yaşanmaya başlanır demiş fakat kış yaşanmaya başlanacaktır. Bu yanlış. C. Bu tarihten sonra güney yarımkürede geceler uzamaya başlar ki bu tarihte e, en kısa gece olacaktır diyebiliriz. Bundan sonra geceler uzamaya başlayacaktır. Bu da doğru. D. Kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır ifademiz de doğru. Çünkü en uzun gece kuzey yarımkürede bu şekilde olacak. Güney yarımkürede ise en uzun gündüz olacak. Demek ki bu da doğru. Cevap o zaman B seçeneği.